Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni görüntüler ve fanların yaptığı yepyeni photoshopları yayınlıyoruz. Dizinin çekimleri hızla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Onu belirtelim ki artık otuz dördüncü bölüm çekimleri tamamlanmak üzere. Yarın ikinci fragmanımız yayınlanacak. Tabii ki fragman gelir gelmez ilk önce kanalımda paylaşacağım. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.